Fensenlik kanalının minik fen kurtları. Dersimize hoş geldiniz. Bugün birlikte ikinci üniteye geçiyoruz. Ünitemizin ismi vücudumuzdaki sistemler. Peki bu ünitede neler öğreneceğiz? Destek ve hareket sistemi, sindirim sistemi, dolaşım sistemi, solunum sistemi ve son olarak boşaltım sistemini de öğrenerek ünitemizi bitireceğiz. Oldukça uzun bir ünite olacak. beş, belki soru çözümüyle altı video kadar birlikte olacağız. Hemen dersimize geçelim. Öncelikle destek ve hareket sisteminden bahsedeceğiz. Destek ve hareket sistemi adından da anlaşılacağı gibi vücudumuza destek olan, hareket imkanı sağlayan sistemlerdir. Destek ve hareket sistemini öncelikle iki kısma ayıracağız. İskelet sistemi ve kaslar sistemi olarak. Öncelikle iskelet sistemini işleyeceğiz. İskelet sistemini ise kemikler, eklemler ve kıkırdak olarak ayıracağız. Şöyle bir destek ve hareket sisteminin tanımından bahsedecek olursak, organlarımıza destek olan, vücudumuza şekil kazandıran, hareket yeteneğimizi sağlayan nedir? Tabii ki konumuzun da adı olan destek ve hareket sistemidir. Destek ve hareket sistemidir. Hemen iskeletimizin görevlerinden başlıyoruz. İskeletimiz nedir? Vücudumuzdaki kemiklerin oluşturduğu bütün. İskeletimizin görevleri nelerdir diye bakarsak, iskeletimiz kaslarla beraber vücudumuzun hareketini sağlarlar. Vücudumuza şekil verir ve dik durmasını sağlar. Kaslara ve iç organlara tutunma yüzeyi sağlar. Aynı zamanda iskeletimiz iç organlarımızı da korur. Al yuvar ve ak yuvar gibi kan hücrelerini üretir. Kemikler her ne kadar cansız birer parça gibi gözükse de kemikler canlıdır. İhtiyacımız olan bazı mineralleri de depo ederler. İskeletimizin görevlerini işlediğimize göre hemen bir sonraki konumuz olan kemiklerle başlıyoruz. Arkadaşlar, kemikler şekillerine göre ayrılırlar ve kemikleri üç grupta inceliyoruz. Uzun kemikler, kısa kemikler ve yassı kemikler. Tanımı dolduracak olursak buraya ne yazalım? Kemikler şekillerine göre kalemimizi değiştirelim. Kemikler şekillerine göre uzun kemikler, kısa kemikler ve yassı kemikler olarak ayrılırlar.
Uzun kemiklerin özelliklerine baktığımızda boyları enlerinden uzundur. Buna nelere örnek verebiliriz? Mesela kolumuzdaki kemikler, bacağımızdaki kemikler, parmaklarımızdaki kemikler örnek verilebilir. Kol, bacak, parmak kemikleri olarak yazabiliriz. Kısa kemiklerin özelliklerine baktığımızda eni boylarına yakındır. Peki kısa kemiklere neye örnek verebiliriz? El bileğimizdeki kemikler ve ayak bileğimizdeki kemikleri örnek verebiliriz. Evet, ayak bilek. Yassı kemikleri inceleyelim. Geniş yüzeyli, kalın olmayan kemiklerdir. Yassı kemikler bir levha gibidir. Zaten yassı ne demektir? Düz demektir. Yassı kemiklere neye örnek verebiliriz? Kalça, leğen kemiğini, ayrıca kafatasını, kafatası kemikleri de yassı kemiklerdendir. Sonrasında ise göğüs kafesinde örnek verebiliriz. Hemen kıkırdağa geçiyoruz. Kıkırdak deyince ilk aklımıza gelen burnumuz ve kulaklarımızdır arkadaşlar. Bir dokunun bakalım. Dokun dokun, kulağına bir dokun. Bir de kol kemiğine dokun. Kulağınıza dokunduğunda onun ne kadar esnek olduğunu hissediyorsunuz değil mi? Onu kıvırabiliyorsunuz. Yani buradan da çıkarmanız gereken arkadaşlar, kıkırdaklar esnektir, dayanıklıdır ve damarsızdır. Peki kıkırdak nasıl oluşuyordu? Ondan da hemen bahsedelim. Kıkırdak hücrelerinin bir araya gelmesiyle oluşuyor arkadaşlar. Kemiklerin, acaba kemiklerin nerelerinde bulunur? Arkadaşlar, kıkırdak kemiklerin uç kısımlarında ve eklem kısımlarında bulunur. Bir sonraki sayfamızda yine kıkırdağa devam ediyoruz. Peki kıkırdak ne işe yarar? Ne demiştik biraz önce? Kıkırdak kemiklerin eklem kısımlarında bulunur demiştik. Eklemlerimizin hareketli olduğunu biliyorsunuz. Hareket ederken ne olmaması gerekir? Aşınmaması gerekir. Yani kıkırdak da tam olarak bu işe yarıyor. Kıkırdaklarımız hareket sırasında kemiklerin aşınmasını önler. Ve kıkırdağın çok önemli de bir özelliği var. Uzun kemiklerde kemiğin boyca uzamasını sağlar. Şimdi arkadaşlar, bu arkadaşımıza bir isim buluyoruz. Bu arkadaşımızın isminin ne olacağını yorumlara yazmanızı bekliyorum. Arada karşımıza çıkıp bize böyle oyunlar yapıyor. Bugünkü oyunumuzun adı da Bil Bakalım'mış. Bizden istediği kol kemiği, el bileği kemiği, kafatası, kaburga ve leğen kemiğinin hangi kemik gruplarına ait olduğunu söylememiz. Kol kemiği biraz önce neye örnek vermiştik? Uzun kemikler.
El bileği kemiğinde kısa kemikler. Kafatası, kaburga ve leğen kemiğini neye örnek vermiştir, vermiştik arkadaşlar? Yassı kemikler. Ben size söylemeyi unuttum ama umarım ben bunları yazmadan önce videoyu birkaç saniye duraklatıp kendiniz bunu cevaplamışsınızdır. Hemen bir sonraki sayfamıza geçtiğimizde bu sayfada eklem ve eklem çeşitlerine bakıyoruz. Eklem neydi? Kemiklerin hareket durumlarına göre birbiriyle bağlantı yaptıkları yere eklem denir. Ve eklemler vücudumuzdaki bazı noktaların hareket etmesine yardımcı olur. Ve eklemler hareket yeteneklerine göre üç çeşittir. Öncelikle oynamaz eklemlere bakalım. Oynamaz eklemlerde kemikler birbirlerine bağlıdır. Örnek vermek gerekirse ben burada kuyruk sokumunu örnek vermişim. Kuyruk sokumu sırtınızda omurganızın bitiş noktasıdır. Hemen yarı oynar eklemlere geçtiğimizde yarı oynar eklemlerin hareketleri sınırlıdır. Örneğin göğüs kafesi. Göğüs kafesini dizimiz, el bileğimiz, ayak bileğimiz gibi oynatmamız mümkün değildir. Fakat soluk alıp verme sırasında yarı oynar özellikleri sayesinde hareket imkanı sağlarlar. Bunun yanında bir örnek daha omurgayı verebiliriz. Omurgada bildiğiniz gibi öne ve arkaya kısıtlı hareketler yapılmasına izin verir. Oynar eklemlere geldiğimizde hareketlerin kolayca yapılmasını sağlayan eklemdir. Buna örnek olarak el bileği, ayak bileği, diz eklemine örnek verebiliriz ve artırabiliriz. Burada omuzdan da bahsedebiliriz. Kas ve kas çeşitlerine geldik. Kasın tanımını veriyoruz hemen. İskelet sistemindeki kemiklerin üzerine örten. Buradan ne anlıyoruz? İskelet sistemindeki kemiklere tutunuyor. İç organların yapısına katılarak vücudun ve iç organların hareket etmesini sağlayan. Hmm, iç organlarımızın belli hareketleri var biliyorsunuz. Kalbimiz kasılıp gevşeme hareketi yapıyor. Midemiz aynı şekilde. Yemek borumuzda kaslar var. Yutarken bize yardımcı oluyorlar. Sağlayan oluşumlara kas, oluşturdukları sisteme ise kas sistemi diyoruz. Ve kasları da üç gruba ayırıyoruz. Çizgili kaslar, düz kaslar ve kalp kasları. Hemen çizgili kaslarla başlıyoruz. Çizgili kaslar isteğimizle çalışırlar ve hareketleri sağlamak için kemiklere bağlıdırlar. Hızlı kasılır Hızlı hareketler yaptığımızda ne olur? Çabuk yoruluruz. Çizgili kaslar da bu şekilde. Hızlı kasılır ve çabuk yorulurlar arkadaşlar. Çizgili kaslara neyi örnek verebiliriz? Kollarımızdaki ve bacaklarımızdaki kaslara örnek verebiliriz. Düz kaslara geçtiğimizde kalp dışındaki tüm, tüm iç organların yapısında bulunur. Midemizde, yemek borumuzda ve diğer iç organlarımızda düz kaslar bulunuyormuş. İsteğimiz dışında ve yavaş çalışır. Dolayısıyla yorulmaz arkadaşlar. Hemen kalp kasına geçiyoruz. Kalp kası isteğimiz dışında çalışır. Yalnız kalbimizde bulunur. Peki arkadaşlar, kalp kası isteğimizle çalışıyor olsaydı ve teşekkür ederim kalp, bugün çalışmanı istemiyorum deseydik, bu ihtimali düşünebiliyor musunuz? Neyse, dersi saptırmayalım. Yapısı çizgili kaslara, çalışması ise düz kaslara benzer. Ayrıca kalp kası yorulmaz arkadaşlar. Bir saniye bile aksatmadan ve yorulmadan çalışmaya devam eder. Şöyle bir yapılarını da inceleyelim. Öncelikle çizgili kaslardan başlayalım. Bakın üzerindeki çizgileri görüyorsunuz değil mi? Fakat düz kaslara baktığımızda üzerindeki çizgileri göremiyoruz. Kalp kasına da bakalım. Ne demiştik biraz önce? Yapısı çizgili kaslara, çalışması ise düz kaslara benzer. Şöyle baktığımızda yine resimde de yapısındaki çizgili oluşumları görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, kas ve kas çeşitlerini de işleyerek destek ve hareket sisteminin sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda sindirim sistemiyle buluşacağız. Abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Size faydalı olabilmek adına video çekmeye ve uzaktan eğitim sürecinde size destek olmaya devam edeceğim. Umarım faydalı da oluyorumdur. Siz de lütfen desteğinizi esirgemeyin. Önceki videolarımızda bir Kahoot linkinden söz etmiştim. Sizlere sorular paylaştığımı söylemiştim. Fakat çözülmediğini fark ettiğim için maalesef artık oradan sorular paylaşmayacağım ve soru çözüm videoları yüklemeye çalışacağım. O zaman şimdilik hoşça kalın. Sindirim sisteminde bir sonraki videoda da buluşalım.